Şimdi 2024 yılında hatırlarsak Ocak ayında emeklilere yüzde 49 zam yapıldı. Emekler yedemedi. Daha doğrusu enflasyon farkı verildi. Temmuz ayında yüzde 25. Yani toplamda 74 oranında emekli ayetlerine enflasyon farkı verildi. Hı hı. 2024'te. Fakat 2025'e gelirsek o artık 74 yok. Onun yerine 2024 yılı enflasyonu 44 devreye girdi. Hı, hı. Bu sebeple o 74 olmayınca 2024'te emek onla 2025 devlet arasında 31 fark oluştu. Ben bunu Temmuz ayında 2024 Temmuz ayında böyle olacak dediğimde AK Parti Grup Başkan Vekili Abdullah Güler evet böyle bir durum var biz bunu düzelteceğiz demişti. Ben de yine sizin televizyonunuzda o zaman imkanım vardı. Dedik bir düzeltme ihtimalleri milyarda sıfır. Çünkü tüm emeklerin maaşını yüzde otuz arttırması lazım eskiler dahil. Bunu da yapmazlar dedim. Hı. Zaten bir hafta sonra da yine Abdullah Kuller'e mikrofon uzatıldı. Biz bu düzenlemeden vazgeçtik dedi. Yeren gibi düzenleme yapmayacağız dedi. Çünkü o kadar parayı emeklilere vermek istemezler. Töprülere, otoyollara, kamu özel işbirliği eleyene şehir hastalara para vermek para vermek varken emekliye para vermek istemezler. Bir de seçim yok. Onların oyuna da ihtiyaçları yok. 2028'de daha seçim yok Bilge Hanım. aynı şey 2025-2026 içinde olacak. Eğer Merkez Bankası'nın enflasyon neresi doğru çıkarsa ki sanmıyorum çıkmaz da çıkarsa 2025'te emekli olan 2026 emekli %25 daha fazla emekli derece alacak. Çok çok önemli. Şimdi doğru mu anladık Sayın Tezay? Aslında ben tam size şunu soracaktım ya böyle bir adaletsizlik var. İktidar bunu niye düzeltmedi? Yanıtını verdi Sayın Tezay. Dedi ki eğer düzeltmek isteseydi o zaman bütün emeklilerin maaşı %30 artacaktı. Dolayısıyla bunu tabii yap için emekliye gelince orada kaynak yok diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan e, böyle bir düzelme yapılmadı. Şu anda emekli olan yüzde 31 daha az maaş oluyor ama 2026 da emeklilik dilekçesini veren bu yıl emekli olandan yüzde 25 daha mı az aylık alacak? Yani evet. kaldı geri 3 bin özel yüzde 25 alacak ama bu şekilde devam ederse işte. sizde 2040'da emekliye para bile çıkmayacak. Yani emekli maaş bile çıkmayacak çünkü devam düşecek. E şimdi Bilge Hanım 2006 yılında bu kanun yasa başladı. <laughs> 2008 yılında da yürürlüğe girdi. Adı 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu. Biliyorsunuz daha geçen hafta bu aynı katkı payları 7 liradan 45 liraya 50 liraya çıkarıldı. <laughs> aynı kanun sebebi oldu bunlar. Ben de 2006 yılından beri bulduğum her ortamda bas bas bağırıyorum. Çok uzun bir süre değil. Yakında insanlara emekli maaşı bile vermeyecek diye. Sağlık da çok pahalı olacak diye. Ama bu halk buna inanmadı. Şimdi yaşayarak ilanacak bilgiler. Yaşayarak e, zaten bir yaşamaya başladık. Pek çok izleyicimiz mesaj mesaj atıyor. Daha önce yaptıkları o sorgulama ekranında, E-Devlet'ten yaptıkları sorgulama ekranında çıkan rakamla bugün çıkan rakamı yan yana koyduklarında o düşüş zaten gözlerine seriliyor. Şimdi tabii bir yandan da evde olur olanlar vardı. Geçtiğini göstermiyor bir, bir yarım. Hı -hı. 2024'te ise ve da aylığa. 2025 Ocak ayında %15 fark verildi. Onu da ilave etmeler lazım. var mı? Bu orada %25 gibi görünmüyor ama gerçekte %31. Çünkü 2025 Ocak ayında SSK bağlı emeklerine %15 küsur enflasyon farkı verilmedi mi? <laughs> verildi. 2024'te hesaplıkları gördükleri rakama %15'ler ilave edip aradaki farklı görmeleri lazım o zaman daha da acı, daha da vahim bir tablo ortaya çıktı ya Musa anlattığımız. bizim anladığımız. Süküyor ama şey, yüzde yirmi beş diyorlar ya, 25 değil, otuz bir. Hmm. Peki hala şimdi dediniz ya bu eğer bu düzeltilmezse e, artık bu azala azala gidecek. Eee... Artık belli bir daha sonra emekli emekliye maaş verilemeyecek duruma gir. Yani maaş çıkmayacak hale gelecek bu hesaplama sistemiyle. Bu şekilde devam edilse ne yapılması lazım? O, ne, yapıl ne yapılması gerekiyor? Yasal düzenleme mi? Ne yapılması gerekiyor? İhtihara Yasal düzenleme, yasal düzenleme <laughs> gerekir ama bu hükümet emekliye para vermek mi? Mesela şu anda o yasal düzenleme yapılsa tüm emeklilerin aylıklarına %31 fark vermeleri lazım. Verirler mi? Belki bir 26 yapar nasıl hesap zulemeyi. <laughs> Yaklaşık olarak 31 üstüne 25 daha koyup %56 mı yapıyor? %56 artırma lazım. Bunu da yapmazlar. Zaten AK Parti hükümeti bu çalışmayı yaptı. Resim ortaya çıktı. bizim parayı vermek istememiz emeklilerdi. Derme bazı işler. <laughs> Ta kandırdığımız kadarıyla bir, bir seçim sandığı gelene kadar o gün geldiğinde belki e, ee, gündeme gelir konu. O zaman gelir, o zaman verirler bir yarın bak şu anda görürde 2028'de seçim var. Hı hı. Ama bu erken seçim veya öne alınma seçim diyelim 2027 Kasım'da seçim olduğunu düşünelim. 2027'de hem emeklerin bu kaybettikleri rakamlar hem memurlara verip de memur emeklere verilmeyen seyyanen zamlar hem de asgari ücretlere gerçek anlamda paralarını verirler. Anladığımız kadarıyla böyle bir düzenlemenin yapılması ve haberi aldığımızda bunu seçim işareti olarak algılayacağız. Şimdi emeklilere para yok dediniz ya e, Sayın Tezel. Ya iktidar ver ver istemiyor. Para var. Bir para var. Para para var. Bir şey var. İstemiyor. Bu bir tercih meselesi. Başka tabii başka yerlere e, gidiyor. Basit tercih. Siyasi tercih. Şimdi biz vermiyoruz emekliye bari siz verin mi diyor acaba e, iktidar. Şunu soracağım. E, Arkadaşlar rica edeyim. Milli gazetenin manşetini ekranlara getirirse e, arkadaşlarım e, şöyle diyor. O da e, bugün dikkat çekici bir marşet atmış. Biz zam vermedik banka promosyon versin e, diyor. E, emekli maaşlarına yapılan bu yüzde 15.1.705'lik zam var ya sefalet e, zam Bu zam tabii tepkilere neden olunca e, promosyon... E, Acaba müjdesi mi e, gündeme gelecek? SGK ile Türkiye Bankalar Birliği emekli aylıklarına promosyon ödemesinde yeni protokol için Şubat ayında pazarlığa başlayacak. Dolayısıyla emekli promosyonlarında bir artışa gidilmesi bekleniyor. Tabii şunu da düzelteyim. Az önce müjdesi derken tırnak içinde e, söyledim. Onun dağıtını çizeyim. Şunu mu diyor? yani Biz veremedik. E, bari bankalar promosyon versin. Emeklinin tepkisi diner mi? Peki böyle bir bir defalık alacak. Promosyonlar bir yıllık veriliyor, 3 yıllık veriliyor. Şu anda 7500 lira. Tabar aylık alanlara veriliyor. 3 yıllık. <laughs> Yılı 2500 lira. Aylık 200 lira. Bu promosyon da ona derne devam olmaz ki. Ve bankalar niye bu yüklersin? O emekliler 25 yıl, 30 yıl, 40 yıl sosyal güvenlik kumar prim dediler. En de yüksek oranlarda dünyanın iyi yüksek bizim çalışanlarımız da diyor %34. Mesela İsviçre'de bu rakam %8. Biz %30'da da diyoruz. Yani bilgi yurtta gülen şu anda aldığım maaşın %34'ü sosyal güvenlik kurumuna veriyor. Ben ileride emekli olacağım bana emekli maaş ver diye. Bakın gelişmiş ülke İsviçre'de bu oran %8. Sen insanlardan, çalışanlardan çalıştıkları 25-30 yıl, 40 yıl boyunca %35 oranda, 34 oranda prim alacaksın. Sonra da kasada para yok diyeceksin. Ne yaptı bu parayı peki? Şimdi e, tarih Tarık Bin Naram emekliye kimseden sadaka istemiyor. Gençliklerinde, dinç olduklarında, çalıştıklarında, para kazandıklarında, kendilerinden kesilen primleri yaşlandıklarında Güçsen düştüklerinde geri istiyorlar. Hepsi bu sistem adı zaten bu. Gençken, dişken, güçlüyken birime de yaşlanınca para al. <laughs> zaten emekli vardır, biz bize emekli ediyoruz da. Karnı Yaşlı, yaşlı, kaydı. Şimdi e, senin söylediğiniz çok önemli. Emekli maaş, e, emekli emekli zam istediğinde sanki emekliye sadaka e, verir gibi bir e, tavır içerisinde olduğunu görüyoruz. Oysa ki e, bizler maaşımızdan prim ödüyoruz. Emekliler yıllarca prim ödüyor. Onun karşılığını almaya gelince de böyle bir tabloyla karşılaşıyor. E, şimdi baktığımızda ikramiyeler de öyle değil mi? Daha önce e, bizim yıllar önce e, duyduğumuz, gördüğümüz tablo nasıldı? Bir kişi emekli olduğunda e, ikramiyesiyle birlikte bir evine alabilirdi, arabasını alabilirdi ya da şimdi o aracın 4 e, dört lastiğini alamaz hale geldi Sayın Tejer. Daha da kötü olacak anladığımız kadarıyla. Yani ben ilkokulu bitirdiğimde benim öğretmenim de bizi mezun etmiş bir yemek olmuştu ilkokulu benim Aldığı ikame ile bahçeli iki katlı ev aldı. <laughs> o yıllarda yerli otomobil vardı sıraya girdim anladı. Sıfır bir yerli otomobil de aldı kapısı önüne koydu. Artan parayla da oğlumu evlendirdi. Şimdi o ile veya kıdem tazmat ile işlerde adı kıdem tazmattır. Memurlar adı ikameyidir. Hesaplama tarzı aynıdır. Ne işçiler kıdem tazmat alınca, ne memurlar ikame alınca bırakın evi. Arabanın lastiklerini bile alamıyorlar. Tabii. Bu noktaya geldi, geçirildi, emekliler. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Tezel vakit ayırdığınız için sağolunuz. Bir kez daha söyleyelim bakın arkadaşlarımız başlığa da taşıdı Sayın Tezel de söyledi. Emekliler sadaka istemiyor, emekliler bu adaletsizliğin giderilmesi istiyor. Ama ne, ne zaman giderilir? Ufukta bir seçim sandığı görülene kadar bu zor diyor Ali Tezel. Doğru mu anladık?